Bu tenceremi bilirsiniz, Tefal'in teflon tenceresi. Ben bunda işte pilav, dolma yapmak için almıştım. 10 yıldır da kullanıyorum. Gerçekten çok memnundum. Ancak zaman içerisinde yıprandı. Hemen şöyle bir göstereyim size. Cam bir kapağı vardı. Kapağında herhangi bir sorun yok. Şunu bir kenara alayım. Bakın içini göstereceğim size. Bu termospot olan bölümü oldukça karardı. Birkaç tane de yıpranması var. Şunlara hiç bakmayın. Bunları ev taşınırken ben bu tencerenin üstüne başka bir tencere oturtmuştum. Tabii üzerine yük bindiği için buraları kalkmıştı. Ama artık bunu kullanmamaya karar verdim. Çünkü teflonlarda en ufak bir çizik bile ileri derecede kanserojen etki yaratıyor. O sebeple bunu direkt çöpe atacağım. Bundan çok memnun olduğum için tabii ki yenisini aldım. Şimdi onu göstereceğim size. Ama kapağını atmayacağım. Kapağı sonuçta güzel, hiçbir problemi yok. Bunu belki kendim kullanırım. Belki de ihtiyacı olan birisine veririm. Şimdi yeni tenceremi göstereyim size. Şimdi Tefal'in teflonlarından gerçekten çok fazla verim aldığım için ve uzun süre kullandığım için yeni tenceremi de Tefal'den tercih ettim. Böyle teflon bir tenceresini daha aldım. Özellikle 26 santim. Bu ebat gerçekten çok fazlasıyla benim işimi görüyor. Ayrıca tabii alır almaz paketini açıp bir içini kontrol ettim. Çünkü içerisinde en ufak bir çizik dahi olmamalıydı. Bir de bunun özelliklerini ben not aldım. Şimdi onları okuyacağım ama paketini birlikte açalım istiyorum. Hemen şu özelliklerini de okuyayım. 26 santimlik olduğunu zaten söylemiştim. Bu tencere indüksiyonlu veya elektrikli seramik cam ocaklarda kullanılmıyor. Biliyorsunuz ben de cam ocak kullanıyorum. Ancak benimki gazlı olduğu için kullanabilirim. Diğerine nazaran, eski tefal işte tencereme nazaran bu daha hafif. Onu söyleyebilirim. Öteki de zaten 10 yıl olmuş alalı söylemiştim. Dökme kenarları var. Yazıyor. <laughs> İç ve dışta yapışmaz kaplaması var. Bu da tabii ki kolay temizliğini sağlıyor. Ama teflonların genel özelliğidir. Çok kolaylıkla bulaşık deterjanıyla, yumuşak bir süngerle çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ayrıca içerisinde termospot özelliği var. Bu genellikle tefalde birçok tencerede, yani teflon tencerede zaten var. Bu da şeyi sağlıyor. İşte ocağa koyuyorsunuz, yemek yapacaksınız. Bu kırmızı renk daha koyu bir hale aldığı zaman yemeğinizin pişme vaktinin geldiğini belirtiyor. İşte özellikleri bu kadar. Linkini bulabilirsem bu videonun altına bırakacağım. Şimdi bunu bir hemen temizleyeceğim, yıkayacağım. Ondan sonra bir siftah yapalım.